Yurt dışına taşınmak insanı gerçekten çok hızlı olgunlaştırıyor. Hollanda'ya taşınalı neredeyse iki yıl oldu. Muhtemelen buraya taşınırken Türkiye'de arkamda hiçbir açık kapı bırakmadığımdan dolayı burada hayata tutunacaksın, başka yolu yok dedim ve bu bana başıma ne gelirse gelsin pozitif kalmayı öğretti.
Kendime
Çünkü geri dönebilecek bir evim, bir arabam, bir işim yoktu artık.
ben
Hayattan mutlu olmaya çabalamaktan vazgeçmedikçe gördüm hayatın bazen bizim için farklı ve daha güzel planları olabilir.
ki
Ve aslında her şey başımıza gelenlerle değil, o başımıza gelen şeylere nasıl tepki verdiğimize göre şekilleniyor. Bazen şimdiki anda en kötü senaryo gibi gözüken şeye bir ay sonra şükredebiliyoruz. Önemli olan zorlukların içinde kaybolmak yerine onlardan bir ders çıkarmaya çalışmak. Bu ülkeye ilk defa turist olarak geldiğimde bir tekne turu yapmıştık.
Bu
Bu teknenin içinde giderken yol kenarında oturan ve belli ki burada yaşayan insanlara bakıp çok özenmiştim. Yıllar sonra aynı yerde şimdi tam hayalini kurduğum gibi bir hayat yaşıyorum. Ama bu kez de oturduğum kanalın kıyısından geçen teknelerin içindeki insanlara bakıp ne güzel, hiç dertleri yok, kafalarına göre takılıyorlar diye düşünüyorum.
İnsan
İnsan bazen ne kadar doyumsuz değil mi? Hayatın karşımıza çıkardığı zorlukları yola neden çıktığımızı bize unutturmasına izin vermeyelim.
yola
Çünkü o hayal hala orada bir yerde bizi bekliyor.